Şimdi onlar, onlar hiçbir zaman eksik olmayacak ama onlarla da biz yürüyüş tarzımızı belirleyecek değiliz. Ama onların da tedirgin olmalarına da müsaade etmeyecek kadar da hümanistiz. Ne yaptık? Yani bu firmaların e, distribütörlerle arkadaşlarımız görüştü. Biz sohbet, sohbet sonucu dediler ki siz sadece benzin parasını verin, diğerlerinin hepsini biz üstleniyoruz. Asıl, asıl alkış bu işte. Evet. Şimdi dağıtmıyoruz, vakit nakittir diyoruz. Türkiye Interpol bir Haziran, yani bizim dönemimizde bakın uluslararası bülteni olan iki yüz altmış iki terörden, komdan, narkotikten, asayişten ve difüzyondan üç yüz yetmiş iki şahıs yakalandı. Bir, ya bizim buradaki hukuk sistemimizde burada kayıtlı bir suçu varsa cezaevini boyladı veya burada herhangi bir suçu yoksa hangi ülke bizi bunu istediyse gittiği yerde bunu efendim adil yargılandığıyla ilgili bir şey varsa hepsini götürdük, onlara ne yaptık? Teslim ettik. Duruşumuz bu. Gri listeyle ilgili e, sadece o dört parametre değil, bu deminki yapmış olduğumuz şey çok büyük e, dünyada ses getirdi, onu söyleyeyim. O, tabi bu, bu zaten var. Şimdi gelelim zehir tacirlerine. Değerli kardeşlerim, bizim geleceğimizin önünde en büyük tehlike, yani asrın tehlikesi uyuşturucu. İnsanı eşrefi mahluk yapan nedir? İradedir. İrade devre dışı kaldıktan sonra, yani bağışlayın beni ama canavar onun yanında masum kalır. Suç makinesi olur. Allah muhafaza. Dolayısıyla biz şu İstanbul'da tüm hanelerde, Cihangir'deki bizim bir evimizde, Esenyurt'taki bir evimizde, Pendik'teki bir evimizdeki bir anne, bir aile çocuğunun bu zehir tacirlerin eline düşmesine müsaade eder mi? Veya böyle bir şey isteyebilir mi? İsteyemez. Şimdi bu cümleden bir çağrıda bulunacağım sizlerin huzurunuzda. Bakın burada esrardan başlayıp Kenevre varıncaya kadar Türkiye'deki dokuz ayda aldıklarımız, bunların kilogram, adet ve kök olarak toplamını veriyorum. yüz dokuz ton, otuz yedi milyon adet, yüz elli beş milyon kök ve burada bakın yine kanun diyor ki imal ve ticaretini yapan kullanıcılık diye iki şey var. Operasyon sayılarımız bakın gözaltı iki yüz yetmiş bin gözaltı yapmışız. Siz esnafsınız, tacirsiniz, rakamı benden iyi bilirsiniz. Bakın yüzde ona yakını değil de yüzde sekiz buçuk dokuzu tutuklanmış. Adli kontrol de bu. Bu adli kontrolü hafife almayın. Yani iyi bir şeydir bu. Fakat arada bir bakiye var. Bunları topladığımız zaman otuz beş bin yapar. iki yüz otuz beş bin ne oldu?
Meydan okuyoruz. Diyoruz ki sen, sen ol, akıllı ol, şimdilik yakayı paçayı kurtardın. Ama biz seni izliyoruz. Eğer kendine çeki düzen verir, bu işlerden uzak durursan biz seninle iftihar ederiz. Ama halen ama halen bu yanlış karardan dönmezsen diye biz seni izliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu sadece filmlerde olmuyor. Biz de yapıyoruz şimdi. Erdal Bey yapıyorum ben daha çok. Ne demek bu? O kadar. Şimdi değerli kardeşlerim, burada şu, şunu okuyun bir, sessiz okuyun da bir İstanbul duysun. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir yazılım kurduk İstanbul'da. Bunun e, doğum yeri İstanbul. Narkotik Veri Analiz Sistemi. Onun baş harfleri. NARVAS. Yani biz şurada tüm İstanbul'lara bir çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki ey hemşehrilerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi uyuşturucuyla mücadele bir seferberlik ruhuyla olması lazım. Arz cephesinde de talep cephesinde de. Arz cephesini ikiye ayırıyoruz. Bir sokak satıcıları, bu yani rutin temin ediciler, bir de bu işin büyükleri. Büyükleriyle ilgili az önce verdim yüz on bir operasyon yapmışız. Yani biz bu işin sözüm ona baronu kimse, yakın zaman önce İstanbul'da yaptık, yirmi iki milyar lira mal varlığına el koyduğumuzda ismini zikretmek istemiyorum. Bakın, insanların bildiğini bizim teknik takibi alıp da onun nefesini kesmemek gibi bir duruşumuz olamaz. Ben arkadaşlarımın performanslarını buna göre kıyaslıyoruz. Diyoruz ki rakamlarda çok iyisin ama şununla ilgili plan projenin takibin var mı? Yok. Kusura bakma diyorum ben. Sen ne yapıyorsun? Anlatabildim mi dediğimi? Şimdi Narvas'la ilgili bir meydan okuyoruz. Diyoruz ki birlikte bir beraber, hep beraber. Yani bir yerde gördüğünüzün doğru olup olmadığını takdir etmeyin. Bize söyleyin. yüz on iki var, uyuma aplikasyonu var. Değerli kardeşlerim, İstanbul'da on altı milyon gördüğünü bu noktada ve diğer noktada, yani bir suçla ilgili bize söylerse biz bunların tamamını Narvas'ta kayıt altına alıyoruz. Ne demek bu kayıt? Yani atıyorum bugün dört yüz tane uyuşturucuyla ilgili ihbar geldi. Bunların yüz otuz sekiz polis merkezine dağılımını sistem yapıyor ve ona bakıyoruz. Bir hafta boyunca gelen ihbarların sayısı şu. Bunların yüz otuz sekiz polis merkezi, dokuz yüz altmış dört mahalle, şu kadar sokak, şu nerede toplanıyor bunlar? Hangi saat aralığında? Satıcı mı, buluşma mı? Öyle bir detay kırımları var ki bunların. Bu kırımlardan sonra hesap alıyoruz sizler gibi.
Yani siz şimdi buradasınız ama yani eğer üretim bandında hedef neyse, çıkacak nitelik neyse, siz bunların tamamını analitik olarak izliyor musunuz? Yoksa patron soruyor nasılsın? Çok iyiyiz efendim. Allah başımızdan sizi eksik etmesin. Lan böyle bir iş olur mu? Şimdi yardım isteyince bazılarının aklına şu geliyor. Ya bunlar yani ben, ben bizim güçle ilgili sorunumuz yok. İstihbaratla ilgili sorunumuz yok. Teknolojiyi kullanmakla ilgili sorunumuz yok. Ama bizim vakit kaybedecek zamanımız yok. Yani bu kötülerle mücadele, zehir tacirleriyle ilgili mücadelede ben daha hızlı yapmak istiyorum. Gücüme güç katmak istiyorum. Bu noktada bunu tabana yaymak, yani zehir tacirleriyle ilgili tabana yayarak eğer mücadele edersek o zaman Amerika kıtasından, Avrupa Birliği kıtasından, Uzak Doğu'dan çok daha farklı bir noktaya gideriz. Zaten Allah'a hamdolsun yüz kişide kullanma ile ilgili oranda dünyada en iyi olan ilk beş ülkeden birisiyiz. Ama bu yeterli değil. Yeterli değil. Bir kişinin uyuşturucu sebebiyle öldüğüyle ilgili adli tıp raporu geldiği zaman bu vebal hepimizin, seksen beş milyonu. Yani sadece polisin vebali değil, bu bizim vebalimiz. Bazı meseleler var bunun gibi topyekün mücadeleyle neslimizi koruyabiliriz. Değerli kardeşlerim, yüz on ikiyi aramak ayıp değil. Bir muhbir, bir müzevvillik falan değil. Bizzat kendinizi, ailenizi, sokağa çıktığım zaman gördüğümüz gençlerin hepsi bizim gençlerimiz değil mi? Çocuklar, okullardaki çocukların hepsi bizim yavrularımız değil mi? O zaman yardım için bunları söylüyor olmaktan ben hiçbir zaman yorulmayacağım, usanmayacağım. Siz de işitmekten, duymaktan, tekrarını duymaktan lütfen usanmayın. Evet, Narvas'ta bu şekilde paylaştık, devam. Ha bu da İstanbul'un rakamları. Demin dedim ya yüz dokuz ton, bak on dört tonu. Bak on dört ton dokuz ayda. yirmi milyon adet dört bin kök. İhbar sayımızı da görüyorsunuz.